Bu yaptığınla sadece benim ve Nur'un değil, kızının da canını yaktın teyze.
Benim kızımın canı yanmış senin umurunda mı Yiğit? Umurunda olsaydı o karın olacak arlanmaz.
Laflarına dikkat et.
O edepsiz sizi gözetlemiş. Sen ne yaptın? Tutup İclal'i azarladın. Ben böyle bir durumu nasıl izah ederim kızıma? Hı? Bu utanmazlığı nasıl izah ederim?
Bu gece bu evde bir utanmazlık olduysa o da senin eserin.
Olan oldu. İclal o kadın sizi gözetlerken yakalamış işte. Artık ne yapsak boş. Kadını bu evde istemiyor. Ne desek ne söylesek İclal'i tutamayız artık. Kadın bu evden gidecek. İclal'i tanıyorsun. Bu saatten sonra ikisi aynı çatı altında barınamaz.